Yaşadığımız süre boyunca yaptığımız her şey bumerang gibi bize geri döner. Hem iyilik hem de kötülükler. Birazdan bahsedeceğimiz evlilik hikayesi de bunun güzel bir örneği olabilir. Gelin vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Ama öncesinde küçük bir hatırlatma. Videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Dino adındaki genç bir adam Amerika'daki petrol şirketlerinden birinde çalışıyormuş. O harika ve çalışkan bir adammış. Maaşı da oldukça iyiymiş. Ancak o yine de gayet mütevazı bir hayat sürüyor ve birikim yapıyormuş. Yeterli parayı biriktirdiğinde ise ilk iş olarak kendine modern bir apartman dairesi satın almış. İş hayatı oldukça başarılı ve parlak olsa da Dino aşk konusunda çok şanssızmış. Yine de umudunu kaybetmemiş ve bir gün ruh eşiyle tanışacağına inanmaktaymış. Kısa süre sonra da zaten o kişiyle tanışmış. Andrea güzel, sarışın ve çekici bir kadınmış. Fakat Dino'nun en yakın arkadaşı onu bu tür kızların erkeklerin sadece parasına değer verdiği konusunda uyarmış. Ayrıca Andrea'nın şımarık ve bencil olduğunu da söylemiş. Dino ise tüm söylenenlere ve uyarılara karşı kulağını kapatmış. Çünkü Andrea'ya aşıkmış. Bir süre sonra Andrea Dino'nun yanına taşınmış. Genç çift birbirlerine şefkat ve saygıyla yaklaşıyorlarmış. Dino ise muhteşem bir düğün için gerekli olan parayı kazanır kazanmaz Andrea ile evlenmek istemiş. Andrea da Dino ile evlenmek istiyormuş ve hemen düğün hazırlıklarına başlamışlar. Dino bir iş gezisine çıktığında evin ihtiyaçları için Andrea'ya kartını bırakmış. Ancak bir süre sonra Dino banka hesaplarında fazla harcama olduğunu fark etmiş. Dino sevgilisinin markette tek seferde 300 dolardan fazla harcadığını görünce şaşırmış. 2 gün sonra karttan bu sefer 200 dolar daha çekilmiş. Sadece birkaç gün içinde kartından 500 dolar harcanması Dino'yu şüphelendirmiş. Daha sonra Andrea'nın bu meblağın bir kısmını nakit olarak aldığını ve muhtemelen erkek arkadaşının bilmesini istemediği bir şeye harcadığını düşünmüş. Dino artık kız arkadaşının kendisini aldattığından iyice şüpheleniyormuş. Gerçeği öğrenmek için kimseye haber vermeden iş seyahatinden 2 gün erken dönmüş.
Şüphelerinde haklıymış. Sevgilisini yatak odalarında başka bir adamla yakalamış. Sinirden gözü dönen Dino hemen adamı kapı dışarı etmiş ve üzerine 50 dolar atmış. Daha sonra ise Andrea'dan evden taşınmasını istemiş. Andrea özür dilemiş ve kendisini affetmesi için Dino'ya yalvarmış. Dino en sonunda kadını evden çıkarmaları için polis çağırmış. Bu sefer Andrea'nın gözü dönmüş. Çünkü tüm o rahatlığı ve zenginliği bir anda kaybetmiş. Bu yüzden de intikam almaya karar vermiş. Dino bir gün işten eve döndüğünde kapısının önünde duran yeni arabası Chevrolet Monte Carlo'yu görünce dehşete düşmüş. Kar beyazı rengindeki arabasının ön camına kırmızı boya dökülmüş, pencereleri kırılmış, lastikler patlatılmış haldeymiş. Dino arabasını bu hale getirenin kim olduğunu çok iyi biliyormuş. Başka birisi suçluyu cezalandırmak için acele etse de Dino öyle davranmamış ve intikam soğuk yenen bir yemektir cümlesinin hakkını vermiş. Bu olayın ardından yaklaşık 6 ay geçmiş. Dino'nun arkadaşlarından Nancy'nin kız kardeşi Andrea'nın arkadaşıymış ve Nancy Dino'ya Andrea'nın yakında evleneceğini söylemiş. Daha sonra müstakbel gelin isimsiz bir mektup almış. Mektubun içinden Dino'nun hasarlı arabasının ve gelinliğinin bir fotoğrafı, küçük ketçap paketi ve kırmızı kalemle bir şeylerin yazılı olduğu bembeyaz bir kağıt. Gelin aldığı mektup karşısında çok sinirlenmiş ve Dino'nun düğününü mahvetmek istediğini anlamış. Nancy ayrıca Dino'ya Andrea'nın gelinliğini nereden alacağını söylemiş. Bunun üzerine Dino oraya gitmiş ve satış elemanına küçük bir iyilik için 100 dolar teklif etmiş. Satış elemanı sadece Andrea'yı çağıracak ve gelinliğine kırmızı renkli bir aksesuar seçmesini sağlayacakmış. Andrea sinirli bir şekilde 20 dakika içinde gelinlikçiye gelmiş. Satış görevlisi ise ona, "Nişanlınız beni aradı ve gelinliğiniz için kırmızı dantel sipariş etti" demiş. Andrea daha da sinirlenmiş. Andrea gelinliğinin ve düğününün mahvolacağından artık iyice eminmiş. Nancy gizlice kız kardeşine Dino'nun arkadaşının düğününün yapılacağı restoranda çalıştığını söylemiş. O da Andrea'yı durumdan haberdar etmiş ve Andrea düğün menüsündeki ketçap ve domates yemeklerini aynı anda kaldırtmış. O tabaklardan birinin bembeyaz gelinliğinin üzerine devrilmesinden çok korkuyormuş.
Dino'nun planı devam ediyormuş. Andrea'ya bir akşam 30 adet parlak kırmızı renkli rujların olduğu bir kargo teslim edilmiş. Rujlar internetten kredi kartıyla alındığı için onları kimin sipariş ettiğini bulmak imkansızmış. Ama Andrea ona kimin böyle bir sürpriz gönderdiğini gayet iyi biliyormuş. Sonra gelin arabasının sileceklerinin altında parlak kırmızı bir işaret bulmuş. Düğün günü yaklaşıyormuş ama düğün günü artık Andrea için heyecan ve mutluluk verici bir şey değilmiş. Aksine sinir bozucu bir hale gelmiş. Düğününde utanç verici bir olayın yaşanacağı ihtimali hiç aklından çıkmıyormuş. Ama o sadece bu muhteşem günde muhteşem olmak istiyormuş. Dino ise düğün gününü misafirlerin kötü hatırlamasını istemiyormuş. Sonuçta onun tek derdi kendisini aldatan Andrea'ymış. Düğünde gelin o kadar gerginmiş ve o kadar tuhaf davranmış ki birçok kişi onun psikolojik sorunları olduğunu düşünmüş. Andrea bütün kırmızı çiçeklerin salondan kaldırılmasını istemiş ve kırmızı içecekleri olanların ona yaklaşmasına izin vermemiş. Her misafirden ve garsondan uzak duruyor, her an eski erkek arkadaşının ondan intikam alacağını düşünüyormuş. Ama Dino hiçbir şey yapmamış. O sadece onu çileden çıkarmış ve misafirlerinin önünde kendisini utandırmasına neden olmuş. Düğün Andrea için çok kötü geçmiş. Misafirlerse onun deli olduğunu düşünmüş. Bu şekilde ise Dino tek bir kuruş bile harcamadan kendisini aldatan, parası için onunla beraber olan Andrea'dan intikamını almış. Oldukça başarılı, öyle değil mi? Peki siz Dino'nun yerinde olsanız sevgilinizden nasıl intikam alırdınız? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.